Barcelona.
Lamine Yamal.
Ya nefret ediyorum çocuktan ya.
Forvet'e.
Forvet'e Yamal'ı çektim. İyi oldu ya. Kapattık Yamal'ı.
Paris Saint-Germain.
Orta saha şey Vitinha.
Güzel.
Güzel tercih.
Güzel tercih. Güzel tercih. Güzel bir şey gelsin.
Liverpool.
Muhammed Salah.
Ama orta saha var.
<laughs> Forvet'e Salah.
Forvet'te Yamal var.
Orta sahaya Salah. <laughs> Olmaz mı?
Oldu.
Hücum.
Ya
Fenerbahçe.
Fenerbahçe'nin F'si.
adaletli mi adama Liverpool geliyor, şey geliyor, Fenerbahçe geliyor.
<laughs> Oğlum çarktan geliyor lan.
Kanka çark bu ya, ne yapabilirim?
Çarkına çarpacağım şimdi. <laughs> John Duran forvet.
<laughs> Güzel vallahi bence
Tamam.
Hadi bakalım ne yapak?
güzel.
Manchester City.
Güzel, güzel ama defansa kaleci kaldı.
Defans ve kaleci kaldı.
Kompany al.
Defansı daha iyi biri gelir. Kaleci e Ederson alıyorum ya. Ederson'u çekiyorum.
Mahir Beşiktaş'ın geliyor.
Geliyor gibi ya.
Inter.
Hmm.
Oo güzel. Ne var?
Sen de defans kale.
Defans. Bastoni.
Bastoni gitti ya. Bastoni istiyordum ya.
Ve Galatasaray.
Sen kaleci al.
Yo kaleci aldım.
Ederson al. Defans al.
Ederson aldım da
Ederson
Sanchez.
Davinson Sanchez.
Davinson Sanchez.
Of çok iyi oldu.
Ulan adam gitti orada bile Galatasaray'ı seçti ya.
Takım var ya tak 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 tak.
Bize Fener geldi ya.
Çok iyi oldu. Hadi bir de Beşiktaş geldim. Ah be.
Real Madrid.
Ah be.
Courtois.
Burada.
<laughs> Burada.
<laughs> Hangi takım yener yorumlarda belirtin.
Nice abi.